Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammed Burak Özal, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte evde nasıl ısınma hareketleri yapılır ve ne tür esneklikler çalışılır, onların yardımlı bir şekilde nasıl yapıldığını sizlere anlatacağım. Arkadaşınız Hasan Mert bizlere yardımcı olacak. Öncelikle esneklik hakkında size kısa bilgi vereyim arkadaşlar. Esneklik kişiden kişiye göre değişebilen bir özelliktir. Tabi esnekliği etkileyen birçok faktör vardır. Boyunuz, yaşınız, kilonuz, cinsiyetiniz, bunların hepsi esnekliği etkiler. Hatta gün içerisinde hangi saatte ne tür esneklik çalıştığınız bile sizin esnekliğinizi etkileyen faktörler arasına girmektedir. Hazır mısın Hasan Mert?
Hazırım.
O zaman hemen başlayalım. Esnekliğimizi yeteri düzeye getirmek için öncelikle vücut ısımızı artırmamız gerekiyor. Vücut ısısı en önemli faktörler arasından bir tanesidir. O yüzden vücut ısımızı artırmadan, ısınmamızı düzgün bir şekilde yapmadan asla ama asla esneklik çalışması yapmıyoruz. Buna kesinlikle dikkat edelim. Evet, başlayalım mı?
Başlayalım.
10 tur koşumuzla beraber başlayabiliriz. Başla bakalım. 10 tur koşumuz bittikten sonra 10 turda dizleri karnımıza çekerek koşmaya başlayabiliriz. Başla Hasan Mert. 10 tur dizleri karnına çekerek koşmamız da bittikten sonra birazcık dinlenebiliriz. Bakalım Hasan Mert'in nabzı ne kadar yükselmiş. Oo evet, bayağı yükselmiş. Alanımız kısa olduğu için çocuklar hareketi sürekli kısa mesafede yapıyorlar. O yüzden çabuk yoruluyorlar. Çocukların dinlenmesine çok dikkat edelim. Çocuklar dinlenmeden asla ama asla bir sonraki hareketi yaptırmayın. Derin nefes al. Evet. Dinlendin mi? Şimdi eller arkada, topuklara değebilirsin. Başla bakalım 10 tur.
10 tur koşu hareketimiz de bittikten sonra bant ısınmalarına geçeceğiz. Ama bant ısınmalarına geçmeden yine çocuklarımızın nabzı yükseleceği için birkaç tur derin nefes alarak yürümelerini söyleyebilirsiniz. Evet. Burnundan nefes al, ağzından ver. Derin derin. Yaptığınız bu yöntem çocukların nabzının hemen eski düzeye dönmesini sağlayacaktır. İyi misin?
Hı hı.
Şimdi bant ısınmamıza geçebiliriz. Bant ısınmamızda bildiğiniz gibi hayvan yürüyüşlerimiz vardı. Onları da yapabilirsiniz. Ayrıca birkaç tane daha göstereceğim. Şimdi onları yapacağım. İlk başta ayak savuruşlarıyla başlıyoruz. Kollar yanda, ayak uçları sıkı, vücudumuz düz bir şekilde karşıya doğru yürüyerek ayağını savuruyor. Başla. Evet. Şimdi yanlara doğru yapıyoruz. Yanlara doğru yaparken de yine aynı şekilde çocuğun ayaklarının sıkı olmasına, alttaki dizinin de gergin olmasına dikkat ediyoruz. Çok güzel. Şimdi ayı yürüyüşünü yapıyoruz. Eğiliyorsun. Ayı yürüyüşünde de yine aynı şekilde dizlerin gergin olmasına, avuç içlerinin yerde olmasına dikkat edelim. Çift ayak ayı yürüyüşü yapıyoruz. Çift ayak çekiyoruz. Başla. Çok güzel. Şimdi topal köpek hareketimize geçiyoruz. Topal köpek hareketinde arkadaki ayağının sıkı olması gerekiyor. Alttaki diz bükülebilir. Hafif ama çok az bir şekilde. Arkadaki ayağın pozisyonu bu. Ayak uçları sıkı, diz gergin. Acele etmeden sakin bir şekilde yavaş yavaş yukarıya doğru savuruşlar yapacak. Başla bakalım. Şimdi diğer ayağa geçiyoruz.
Evet. Otur bakalım Hasan Mert. İlk pozisyonumuz şu olacak. Buradan yukarıya doğru ayağı uzatıyor. Pozisyonumuz bu. Bunu göreceğiz. Aşağıda kalmayacak. Burada indiriyor ve daha sonra kendini çekiyor. Geliyor. Yukarıya kaldırıyor. İndiriyor. Kendini çekiyor. Bu. Baştan alalım Hasan. Başlayabilirsin. Bant ısınmalarımız bu kadar arkadaşlar. Şimdi orta ısınmalarımıza geçebiliriz. Hareketlerin sırası çok önemlidir. Yukarıdan başlıyorsanız aşağı doğru gitmelidir. Eğer aşağıdan başlıyorsa ısınmanız yukarıya doğru çıkmalıdır. Bunlara dikkat edelim. Biz her zamanki gibi yukarıdan başlıyoruz. Pozisyonumuz bu. Kollar yukarıdan, düz ve sıkı. Dizler gergin, ayaklar kapalı. Bu şekilde karşıya doğru bakıyor. 10 tane öne aç kapa yapacak. Ama öne aç kapa yaptığı sırada avuç içlerinin yere değmesine ve bu pozisyondayken dizlerinin bükülmemesine dikkat edelim. Başla bakalım. 10 tane bu hareketimiz bittikten sonra biraz dinleniyor çocuğumuz. Daha sonra tekrar kolları yukarıya doğru kaldırıp aynı pozisyonu hiç bozmadan öne doğru eğiliyor. Avuç içleri yere değiyor. Çocuğumuzun kafasının dizlere doğru yaklaşmasını isteyebilirsiniz. Bu pozisyonda en az 20-25 saniye beklemesi gerekiyor. Eğer 20-25 saniye beklemezseniz yaptığınız hareketin pek bir faydası olmaz. Hareketin doğruluğunu kontrol etmeniz için arka bacağının yanıp yanmadığını çocuğa sorabilirsiniz. Yanıyor mu Hasan Mert?
Yanıyor.
Evet. Demek ki doğru yapıyoruz. Çok güzel. Evet, şimdi bırakabilirsin.
Ayakta hafif açıyoruz bacaklarımızı yana doğru. Aynı şekilde kollar yine yukarıda. Dizler gergin bir şekilde öne doğru eğiliyor. Bu pozisyonda bekliyoruz. Burada da 20-25 saniye bekledikten sonra kalkıyor çocuğumuz. Yer hareketine geçebiliriz. Yer hareketinde ilk önce L oturuşuna geçiyoruz. L oturuşunun pozisyonu kafa dik, karşıya bakıyor. Göğsün dışarıda olması gerekiyor. Karnın içeride olması gerekiyor. Pozisyonumuz bu. Buradan çocuğun 10 tane aynı şekilde öne doğru açılıp kapanmasını istiyoruz. Hazır. Başla bakalım. 10 tane bittikten sonra pozisyonumuzu bozmadan aynı şekilde karşıya bakarak öne doğru uzanmasını istiyoruz. Uzan bakalım öne doğru. Evet, kaldır kafayı. Kafa bu şekilde karşıya bakıyor. Eller yandan. Burada çocuğunuza yardım ederken kesinlikle yukarıdan bastırmıyoruz. Buradan tam kürek kemiğini oradan alıp ileriye doğru uzatıyoruz. Tekniğin doğru uygulanışı budur. Ve acıyıp acımadığını kesinlikle çocuğunuza sorun. Acıdığı yerde durun. Asla acının ötesine geçmeyin. Acıyor mu Hasan Mert?
Az.
Şimdi.
Şimdi acıyor.
Evet. Acıdığı yerde bekliyorum. Fazla bastırmıyorum. Acının ötesine geçmiyorum. Burada da 20-25 saniye bekleyebilirsiniz. Daha sonra bırakın. Derin nefes alsın. Kendini toparlasın. Ve ayak topuklarından tutup kendine doğru çekmesini isteyin. Burada arka bacağın yanması gerekiyor. Acıyor mu Hasan Mert? Evet. Demek ki doğru yapıyorsun. Çok güzel. Burada bir omuz esnetmesi göstereceğim size. Uzan bakalım. Bu esnetmeden sonra buradan çocuğunuzu alıp dizinizi bu şekilde sırtına yaslayın. Dirseklerden tutarak hafifçe bastırabilirsiniz ve acıdığı noktada bekleyin.
Acıyor.
Burada çocukların omuzları iyice açılacak. Daha sonra kolları alttan alıp öne doğru hafifçe bastırın. Acıyor mu?
Acımıyor.
Şimdi evet, acıyor dediği yerde bekliyorum.
Acıyor.
Acının ötesine geçmiyorum. Burada kolları çapraz bir şekilde alttan üstten esnetebilirsiniz. Sonra bırakın. Sallasın kollarını. Evet, çok güzel. Buradan küçük kartal hareketimize geçiyoruz. Küçük kartal hareketimizde dikkat etmemiz gereken en önemli nokta, çocuklar ayaklarını sürekli içe doğru tutuyorlar. Bu tamamen yanlış bir tekniktir. Bu şekilde esneme hareketleri yaparsanız hiçbir faydası olmaz. Doğru teknik ise ayakların dışa doğru olduğu noktadır. Evet, şimdi buradan hafifçe Hasan Mert öne doğru uzanıyor. Ayak uçları sıkı karşıya bakıyor. Bu pozisyonda hafif hafif ellerini ileriye doğru yürümesini isteyebilirsiniz. Acıdığı noktada yine 20-25 saniye bekliyor. Buradan sizin yardım edebileceğiniz pozisyon şu. Çocuklarınızla aynı pozisyonu alıp ellerinden tutuyorsunuz. Çok hafif bir şekilde çekiyorsunuz. Acıyor mu?
Acımıyor.
Şimdi evet, acıdığı noktada yine bekliyorum.
Şimdi acıyor.
Bırakıyorum. Daha sonra tekrar kendisinin esnemesini istiyorum. Burada kendisi esneme hareketi yaparken ayak içinden alıyor elini, topuklarından tutup kendine doğru çekiyor. Evet, ayaklar yukarıya doğru çıkacak zaten. Yine bacakların yanması gerekiyor bu pozisyonda. Acıyor mu?
Hı hı.
O zaman doğru yapıyorsun, aferin sana. Burada da belirlediğimiz süre kadar durduktan sonra kelebek esnemesine geçebiliriz. Kelebek esnemesinde çocukların ayaklarının vücutlarına yakın olması gerekiyor ve ayaklarını elleriyle tutmaları gerekiyor. Bu pozisyonda kafalarını öne doğru hafifçe eğip yaklaşmaları lazım ayaklarına. Bu pozisyon birazcık onları zorlayacak, esnemelerine çok faydalı bir pozisyondur. Tam diz bölgesinden hafif bir şekilde avuç içlerinizle bastırabilirsiniz. Dediğim gibi acının ötesine asla geçmeyin, acıdığı noktada bekleyin. Acıyor mu Hasan Mert?
Acıyor.
Evet, burada bekliyorum 20-25 saniye.
Kelebek hareketi yaparak bacaklarını rahatlatabilir. Çok güzel. Buradan kurbağa pozisyonuna geçiyoruz. Kurbağa pozisyonunda diz, popo ve buradaki dizin aynı hizada olması gerekiyor. Ayak pozisyonumuz bu. Yine ayak uçlarımız sıkı. Bu şekilde açık olmayacak. Dirseklerini yere koyabilir. Kendi burada bir süre bekledikten sonra hafifçe poposunun üzerinden avuç içlerinizde çok ufak bir dokunuş yaparak bastırabilirsiniz aşağı doğru. Acıyor mu Hasan Mert?
Acıyor.
Evet, acıyor dediğim noktada bekliyorum. Fazla bastırmıyorum. Burada da 20-25 saniye bekledikten sonra bırakın yine kelebek pozisyonunu alsın. Çünkü bacak içleri acıdığı için rahatlaması gerekiyor. Kelebek sallantısı çocukların bacaklarını rahatlatır. Bu hareketimiz de bittikten sonra çocuğumuz kendini hazır hissettiğinde kedi esnemesine geçebiliriz. Kedi esnemesinde dizler birbirine yakın olacak. Ayak uçları yine birbirine değiyor. Topuklar birbirine değiyor. Sıkı. Omuz aşağı doğru düşmesi lazım. Buradan yardım ederken dediğim gibi çocuklara yukarıdan bastırmıyorsunuz. Buradan kürek kemiğin oradan alıp ileriye ve aşağı doğru aynı anda bastırabilirsiniz. Acıdığı yerde bekliyorsunuz. Acıyor mu Hasan Mert?
Acıyor.
Evet. Bu pozisyonda da 20-25 saniye bekledikten sonra bırakabilirsiniz. Bir omuz esnetmemiz daha var. L oturuşundayız. Ayak uçları sıkı. Kollarını bu şekilde alıp geriye doğru uzatıyorsunuz. Tam bu noktada bıraktım. Burada bu şekilde beklemesini isteyin. Bu pozisyon zor bir pozisyondur. Çocuklar burada bayağı zorlanacaklar. Hatta eğer yapabiliyorlarsa ellerini birbirlerine doğru yaklaştırmalarını isteyin. Bu şekilde. Evet. Buradan. Bu daha fazla zorluyor. Burada da 20-25 saniye bekleyebilirsiniz. Bu da bittikten sonra kollarını salla Hasan Mert. <laughs> Yoruldun mu?
Hı hı.
Bayağı zorladı değil mi seni?
Evet.
Uzun zamandır antrenman yapmadığın için yorulmuş olmalısın. Şimdi size bir esnetme hareketi daha göstereceğim. Çocuğumuz sırt üstü yattıktan sonra dizinin olduğu kısma oturuyorsunuz ve buradan dizinizle kalça kısmına destek veriyorsunuz. Kalçanın dönmemesi çok önemli. Eğer kalça dönerse hareketi yanlış yapıyorsunuz demektir. Ayak ucundan aşağı doğru bastırıyorsunuz ve diz kapağını oradan elinizi tutup hafifçe kendinize doğru çekiyorsunuz. Bu hareket çok zor bir harekettir. Çocukların canı hemen yanabilir. Acıyor mu? Şimdi. Şimdi.
Hala mı acımıyor? Oo, Hasan Berk bayağı esnek o zaman sağ bacağı. Şimdi?
Şimdi biraz.
Evet. Şimdi?
Şimdi daha çok.
<laughs> Tamam, burada bekliyorum. Evet, burada bekledikten sonra diğer bir hareketimiz ise ayak ucu. Sıkı bir şekilde çocuğun kafasına doğru hafifçe itiyorsunuz. Yine dizden tutup. Acıyor mu? Evet. Bu diğerinden daha zor. Bunda daha çabuk acıyabilir canları. O yüzden dikkat edin. Tam şuranın yanması gerekiyor. Yanıyor mu?
Hı hı.
Böyle dokunduğun zaman da böyle diken diken oluyor mu? <laughs> Biliyorum o acıyı. Hem de çok iyi biliyorum. Diğer bacağa geçiyoruz. Aynı şekilde diz kapağından tutup hafifçe bastırıyoruz. Diğer hareketimize geçiyoruz. Ayak ucu sıkı. Dizden yine kendinize doğru çekip itiyorsunuz. Sol bacağı genelde çocukların esnek olmuyor. Sağ bacakları daha çok esnek oluyor. O yüzden bu hareketin mesafesi birazcık daha kısa kalabiliyor. Acıdığı yerde bekleyin. Bakın bunun açısı daha dar. Evet, bu hareketimiz de bittikten sonra bırakın yine bacaklarını sallasın. Kendini iyi hissedecektir. Ve ayak ucu esnemelerine geçiyoruz. Ayak ucu esnemelerinde bu şekilde alıp hafifçe parmak uçlarını kendinize doğru bastırabilirsiniz. Burada canları birazcık acıyabilir, dikkat edin. Önemli olan çocuklarınıza bunları yaparken sizin uyguladığınız şiddet. Şiddetin ayarı çok önemli. Eğer şiddetin dozunu birazcık kaçırırsanız çocuklarınıza sakatlayabilirsiniz. Buradan size bir kelebek esnemesi daha göstereceğim. Dizlerinizi tam bacaklarının altına koyup ayaklarını bu şekilde alabilirsiniz. Ve buradan hafif bir şekilde aşağı doğru bastırabilirsiniz. Burada mesafe olduğu için çocukların canı birazcık daha çabuk yanabilir. Burada da 20-25 saniye bekledikten sonra kartal esnetmesi yapıyoruz. Ayak uçları sıkı. Pozisyonumuz bu. Ayak bileklerinden alıp hafifçe yana doğru açıyoruz. Bunu da yaptıktan sonra bırakın çocuk yine bacaklarını sallasın. Kendini rahat hissetsin. Köprü pozisyonumuz bu şekilde. Sırt üstü yatıyor. Eller yanda.
Ve ilk başta çocuğun kendisinin kalkmasını isteyin. Kalk bakalım Hasan Mert. Buradan kalkıyor. Halıda ayakları kayabilir. O yüzden sırttan hafif destek verin ya da çoraplarını çıkartmasını da isteyebilirsiniz çocuktan. Ellerinin arasına bakıyor. Bu şekilde olacak. Ayakları kafasına doğru, ellerine doğru yaklaştırmasını isteyebilirsiniz. Bırak, dinlen. Evet, beşik sallantısı. Beşik sallantısını kesinlikle yapıyoruz. Unutmuyoruz beşik sallantısını. Köprü pozisyonu al. Hazır. Kalk bakalım. Evet. Bu noktada çocuğunuzun bu tarafına geçip omuzlarına bacaklarınızı koyup sırtından hafifçe kendinize doğru çekebilirsiniz. Bel boşluğundan tam sırtını oradan alabilirsiniz. Bak. Burada bayağı zorlanacaklar. Çocuklarınıza yardım ederken kesinlikle dikkat edin. Yormayın onları. Acıdığı noktada bırakın hemen. Tekrar köprü pozisyonu. Kalk bakalım. Aynı şekilde buradan bel boşluğundan sırtını oradan kendime doğru çekiyorum. Çocuğun beli tamamen esniyor ve omuzları iyice açılıyor. Beşik sallantısını yapıyoruz tekrardan. Kalkabilirsin. Evet arkadaşlar, evde yapabileceğiniz ısınma ve esneme hareketlerini biz size gösterdik. Şimdi sıra sizde. Yoruldun mu Hasan Mert?
Yoruldum.
Evet, bu hareketler çocuklarımızı çok yorabilir. O yüzden dikkat edin. Esneklik günlük kazanılabilen bir özellik olduğu için bunu sürekli devam ettirmeniz gerekiyor. Her gün yapmalısınız. Bir gün yapıp ertesi gün yapmamakla olmaz. En önemlisi arkadaşlar, size şunu söylemek istiyorum. Bu ısınma ve esneme hareketlerini sadece antrenman başında değil, antrenmanın sonunda da yapmanız gerekiyor. Bu bilgiyi de asla unutmayın. Söylemek istediğim şey var mı arkadaşlarına?
Var.
Söyle bakalım.
Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Evet arkadaşlar, Hasan Mert'in yine sizden bir ricası vardı. Ayrıca bir sonraki antrenmanlarımızdan haberdar olmak için o butonun yanındaki zil tuşuna da basmayı unutmayın. Bildirimleri açın ki videomuz hemen yüklendiğinde haberiniz olsun. Bir sonraki antrenmanımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sporla kalın.